Asa.
Merhaba arkadaşlar.
Babasıyla Oyun kanalına hoş geldiniz.
Niye heceledin? Bugün Human Fall Flat oynayacağız. Deniz Mete var, bir de Ufuk var.
Evet.
Ufuk girdin mi?
Merhaba arkadaşlar. Giriyorum.
Tamam. Değiştireceğiz karakteri.
Değiştireceğiz.
Hangisi?
Bugün bugün insan insanın düz düşmesi
İstediğini.
Ha?
oynuyoruz.
<laughs> Aynen. Aynen.
<laughs>
Ha, kurbağa alalım mı Deniz?
Evet oraya kurbağa.
Türkçe olsaydı ne kadar saçma olurmuş. <chuckles>
Evet. Dur.
Bırak dedi.
Kuruyorum ben.
Bırak. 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 Yaptı. Bırak.
Dost.
Bırak. Kaldığımız yerden devam edeyim.
Evet. Önce bir davet edelim de Ufuk'u. Ufuk gel.
Kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Geliyorum.
Umarım kaldı diye devam edebiliyoruzdur. Baştan da başlıyor olabiliriz ama hemen geçeriz oraya kadar değil mi birlikte Ufuk'la?
Tamam. Biz oradaydık.
Evet, biz şurayı geçmiştik. Neyse başlattım, sen girebiliyorsun herhalde.
Şu an giriyorum.
Ee, baştan gideceğiz Deniz oraya kadar.
A, kayıt yok mu?
Yok, neyse gel. Anam pek çirkinsin sen.
Bırakır mısın?
Evet, çek kürekleri çek. Biz bu kısımları geçmiştik ama hızlıca geçeriz şimdi ikimiz. Kanka bir küreye sen, bir küreye ben, hadi. Çek. Denizci çek. Küreye ters mi çekiyoruz acaba? <laughs> Biz böyle hiçbir yere gidemeyiz.
O tarafa gideceğiz,
Böyle hiçbir yere
<laughs>
o tarafa gideceğiz.
yüzerek gidemiyor muyuz?
Yok kanka, yüzmemize gerek yok. Şu sağdaki sala gidelim. Sen bıraksana bana, ben yapayım.
Bak kanka bak böyle beraber bak.
Ha.
Kaldır, öne bak. Öne getir.
<laughs> Aynen kanka, aynen iyi yaptık.
Gördün mü? Bak böyle.
Ha, kaldır. <laughs> Ne getir, sen düştün bu arada ama olsun.
Ya kürek çekerken nasıl düşebiliyorum?
Evet, duydum, hızlıca geçsem karşıya. Ha, save aldım, save aldım, sıkıntı yok. Gel sal. Bol bol gel, bol gel.
Nasıl geçtin bu arada? Oraya ge ha, oraya gelince şey mi aldı?
Bir yarısını. Ha, oradan <laughs> sonrasını. Ha.
A Bardur uzaklaştırma şunu. <chuckles> Ya ben hiç oynayamayacak mıyım?
Biliyorum.
Sürekli save'e mi geleceğim?
Gel gel, yetişirsin gel.
Karakter koşmuyor ki.
Ufuk!
Ya.
Neredesin?
Ya al işte yeniden attı.
Tamam ben diğer seride alırım seni. Diğer seride yardımına ihtiyacım var zaten.
Beklemiyorsun ki beni.
Tamam bekleyeceğim. Diğeri zaten bu zor iş.
Oynamıyorum ben ya.
Ya gel gel ya ağlama ya.
Ya Deniz görüyor musun ne yapıyor?
Sonu yapmıştık zaten.
Tamam save almadı. Ha al da save al. Gel.
Biz zaten bunu yapmıştık.
Biz bunu üç saatte yapmıştık hatırlıyor musun? Ama ben şimdi iki kişiyiz belki daha hızlı yaparız değil mi?
Şimdi buna mı bineceğiz?
Buna bineceğiz. Önce bunu bir denize etmemiz lazım.
İttiriyor muyuz, çekiyor muyuz?
Biz gitmiştik ama.
Kanka şu kütükleri altına koyup kütüklerin üzerinden bir anda ittirip denize doğru sokacağız. Gel. İttirebilecek misin? İttir.
İttiriyor, itilmiyor.
Sen, sen alttan it, ben çekeyim buradan.
Çekmen lazım.
<laughs> La ben beni çekmeyeceksin. Bunu arkasını kaldırmamız lazım çekmek için.
Dur bakayım kaldırabiliyor muyuz?
Biz gemide bitirmiştik.
Kanka şöyle alttan tutup şöyle kaldırıyorum lan sanki.
Gemiye gittik. Ya.
Aynen gidiyor gidiyor gidiyor. Devam et devam et devam et.
Yürütüyorum, yürütüyorum. Oğlum, samuray lan bu. Güçlüdür.
Oğlum işte Fatih stili ya. Alt, alta koydum odunları. Odunlar sayesinde itildi.
Dur, motordan kaldıracağım.
İttiriverek şöyle gel.
Şöyle kaldırıp. Heh.
Dur bekle, bir anda su, suya atlamasın gel. Gir içine. Kullanabilecek misin, kullanayım mı? Ters gidiyor ters gidiyor. Lan ters gidiyor. Ka- sakın karaya vurma. Dön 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 dön. Düz git, düzelt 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 düzelt. Sol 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 sol.
Gitti or çıktı oradan, çık.
<laughs> Tamam sol. Tamam sol. Biraz daha sol. Sol yap.
Eh.
Şu aradan geçeceğiz. Solla sol. Tamam düz git düz git düz git. Biraz sağ. Biraz sol. Biraz sol. Sol lan sol.
Yanlış oldu.
<laughs> Sol diyorum, sağa gidiyorum. Tamam oradan git. Dön olduğun yerde.
Aradan mı geçmemiz lazım illa?
Evet aradan geçmemiz lazım. Değil mi Deniz Mete? Aradan geçmemiz lazım değil mi babacığım? Deniz Ufuk kullanamıyor sanki bunu ya.
Ya böyle kontrol edilmiyor.
Sen yap.
Bırak.
Odamda
Gel. Tamam, gel kucağıma. Kanka oradan nasıl çıkacaksın? Döndür şunu önce bir.
Bunun geri vitesi yok mu?
Geri vitesli tekne mi olur? Bu tarafa bu tarafa.
Çalışmıyor.
Ha bozdun. Ha al kırdın kırdın.
Çalışmıyor şu.
Çık oradan. Çık hallettim çık.
Halledeceğim şimdi dur.
Önce bir döndürelim şunu şöyle.
bozdu o, onu bozdu.
Aha, bo bozdu mu Ufuk Deniz Mete?
Ciddi. Ciddi. Orada kaydı.
Sağ sağ dön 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 sağ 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 sağ.
Böyle oluyor motor.
Ama ben iyi şö ben iyi şoförüm, merak etme.
Düzle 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 düzle. Düzle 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 düzle.
Sen bir çık oradan, göremiyorum.
Büyük tekneye mi gidiyoruz?
Ha.
Ben burada kaldım. Heh, çıktım. İnşallah suya düşmem.
Tamam, aldı save.
Ah.
Suya mı düştün? Ne yapacağız burada hatırlamıyorum.
Bunu ben kullanacağım.
Bunu kullan, yük gemisini kullan da.
Bunu kullanacağız. Nasıl kullanıyoruz abi? Aa, orada şeyi varmış.
Ha, ileri geri.
Gel, sağ solda var. Birini sen birini ben.
İkisini de yapabilirsin büyük ihtimalle.
Yok. Bunun ikisi de.
Biri ileri biri sağ soldur ya. Geri. Bu ileri.
Gidiyor gemi.
Sağ yapmamız lazım biraz. Hangisi yön veriyor acaba? Ha, seninki yön veriyor herhalde.
O zaman geri mi çekeyim?
Yo yo sağ ileri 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 it, ileri it, ileri it.
Yo.
Dur bekle, önce bir gel toplayalım önümüzü. Lan oğlum kay kayaya çarptık.
Hangisi şey direkt?
Kanka sen ileri doğru ittir. İleri doğru ittir, ileri doğru.
Yön mü benimki?
Ha, sanırım. Ters yapıyorsun ama, ters yapıyorsun.
Evet, yön. Tamam, yönmüş yönmüş. Onu şey yap.
Önümüzü düzeltelim. Deniz zor değil mi motor?
Kanka limana mı gidiyoruz? Nereye?
Evet, limana gidiyoruz.
O zaman böyle topladım.
Ben böyle gidelim.
Bıraktım.
Limana gidiyor. Liman. Liman çok uzak.
Lan!
Lan oğlum ne yaptın? Bırak lan beni.
Çık lan gemiden.
<laughs> Bırak lan beni.
<chuckles>
<laughs>
Lan oğlum nereye çarpacağız? Titanic! Buzda! İleri ileri ya, bırak beni. Pis kaptın.
At. <chuckles> Attım seni. He.
Tamam ters yapıyorsun. Ters ters ileri ittir ileri.
Oraya mı gideceğiz?
Ee, inşallah.
Oğlum dönmüyor bu sağa. Durdur şunu, durdur, çarpacağız.
Vuracağız dur. Böyle.
Sağında mı solunda mı duracağız?
Sürte sürte gideriz diye. Gidemiyoruz.
Niye gidemiyoruz? Kaptan bir sorun var.
<laughs> Kaptan.
Aa, aşağı düştüm. Cam yokmuş orada.
Halledeceğiz bekle.
<chuckles>
<laughs>
Ee, beni gelip geri alman lazım.
Oha.
Ya da ben, ben bu botla gelirim lan oraya.
Sen o botla gel kanka. Aynen daha kolay.
<chuckles>
Sen hizmete gemi kullanmak çok zor değil mi?
Umarım gemiyi doğru yere sokuyorumdur. Gemi buraya gelecek mi acaba? Biz gemiyi sokabiliyor muyuz limana?
Sokabiliyoruz.
Evet soktuk.
Limana soktu.
Biraz sağ yapsak.
Aa, gemi gitti. Gemi geldi.
Kanka geldim. <chuckles>
Save aldım zaten kanka.
Tekneyle geldim.
Save aldım zaten.
Ee, nereye gidiyorum buradan?
Ha, kanka gel. Vallahi benim diyen kaptan böyle gemiyi sokamaz bu limana ama neyse. Gemiyi şuna bak.
Ben botla geldim oğlum. Sen nereye gittin?
Sıfır, sıfır yanaştırdım. Üstteyim hala.
Nereye? Ha, yer aşağı düştü.
Lan düştüm şimdi ya. Beni buraya attı. Gel gidiyoruz. Vallahi benim diyen kaptan böyle yanaştıramaz değil mi Deniz? İyi yanaştırdık.
Kanka beni kurtar. Eh.
Şimdi bu, bu vinte bineceğiz. Vinte.
Evet bu vince bineceğiz.
Ya.
Abo.
Ya of, bırak kendini ya. Heh, geçtim. Neredesin?
Kanka bunları gemiye yükleyeceğiz sanırım. Abo nasıl yapacağız lan bu işi? Kanka dur bekle ben beceremedim. Karşıya atlayıp o ipleri geçireceğiz, o kancaları, sonra onları gemiye yükleyeceğiz herhalde. Bayağı zor değil mi Deniz? Bayağı zor duruyor.
O zaman bunu bir tık sağa yapayım.
Dur bekle ben iki şekilde geçireceğim herhalde. Bırak bırak. Oğlum ters yaptın. Aşağı indir aşağı. Şu en sağdaki de aşağı indiriyor. En sağdaki bak. Ayrı bir yer var ya. Ayrı ayrı olan ayrı. Lan o değil lan. Sağda la sağda daha sağda.
Tamam dur şunu.
<laughs>
Tamam tamam gördüm.
Gördün de ben ne yapacağım?
İyi mi böyle?
<laughs> Nasıl yapayım bekle. Tamam bir elleme de dur bekle şunlar bir dursun.
Kaldırayım mı seni havaya şimdi?
Böyle aşağı indir.
İyi mi?
Biri girdi kendi kendine de. Kaldır biraz. Yukarı.
<chuckles> Kaldır. <chuckles> Asılı kaldı o.
<laughs> Yok yok ayarlamaya çalışıyorum. Heh, bu da girdi kanka bekle. La dur diğer tarafı yapacağım. Kaldırma kaldırma diğer tarafı yapacağız. Kaldır şimdi biraz. Kaldır biraz. Heh, bu da oldu.
Bence bu kadar tıpak yeter ya.
Üç tane yeter mi? Ama ya dengesiz olursa?
Dengesi olur.
Evet o zaman biz dördüncü takalım.
Şu ne yapıyordu?
Bekle. Sol sağ ya. Gemiye taşıyacağız diye düşünüyorum da umarım gemiye taşıyacağızdır.
Ya ne yapacağız başka? Başka şey yok ki.
Aa, acaba bunu bunun üzerine taşıyıp kanka sarıyı bunun üzerine taşıyıp buradan zıplayıp geçmek mi lazım? Öyle bir şey de olabilir ha.
Ha, olabilir.
Gemide ne yapacağız ki?
Kaldırayım bakayım.
Bekle bekle, önce şunu takayım. Dengesiz dengesiz. Bekle, indir kanka aşağı. İndir indir. Şunu takayım. İndir biraz daha. Bırak. Nerede kaldı bu?
<laughs>
Ee, yapamıyorum ki. Bekle, baştan yapacağız. Ya da kaldır dene ya. Üçlü dene ya. Kaldır karşıya ittiriver. Bu değil, bu değil.
Dur. Oraya sallanırken.
Belki biz nasıl karşıya oraya zıplayacağız ki? Bence biz onu maviye koymayacağız. Ne yapıyorsun oğlum? Bence biz onu geminin üzerine koyacağız yine. Gemiden zıplayacağız. Ufuk. Sanki onu buradaki boş yere koyacağız gibi şuraya. Aynen aynen. Ufuk onu buraya getir buraya. Benim olduğum yere getir onu.
O diğer zincirde mi taksan? O zaman dur kaldırayım.
Buraya getir. Buradan zıplayacağız.
Kalkmıyor lan.
Bakladın mı?
Yok kalkmıyormuş tamam.
Anam Allah. Ya.
Sıkıştı kanka oraya.
Geç getir. Takalım baştan. E de ben nasıl takacağım ki bunu?
Yoksa gemidekileri mi alacağız? Onların da çakmalık yeri var.
Evet, bu beni çok geriyor her şey. Oğlum ben nasıl takacağım ki? Ben daha zıplayamam ki oraya. Dur restart yapayım şuraya da bir. Gemi yok. Gemiyle bir işimiz yokmuş gemi olmadığına göre.
Evet. <laughs> Tamam.
<laughs>
<chuckles> O zaman üst üste koyup karşıya geçeceğiz kanka. <chuckles>
Ama üstüne koysak nasıl karşıya geçiyoruz anlamadım ki. Mesela buraya zıplıyoruz tamam da. Bunu mavinin üzerine koysak zıplayamayız. Mavi bunun üzerine koysak
He.
yine olmaz.
Rampa yapayım. Dikine çevirek. Öyle de olmaz.
<laughs> Aynen aynen. Nasıl yapacağız?
O zaman sen zincire tutun. Karşıya git bakayım bir şey var mı?
Ve beni karşıya at aynen direkt kolaydan kurtulak bekle bu işte.
Seni karşıya atayım. <chuckles> Bak bakayım sen meyve alacak mı?
<laughs> Aynen aynen.
Bak bakayım.
Biraz, biraz hile yapalım mı?
Nereye gittin lan?
Evet.
<laughs> Yanlışlıkla düştüm. Gel öpeyim seni.
Hile yapayım.
<laughs> Hile yapalım birazcık, evet.
Hile yapayım biz.
<laughs> At, at beni karşıya.
Yeter mi yükseklik?
Salla biraz ileri doğru beni. Ya bırak ben kendim sallanırım. Tamam. Merhaba.
Ha, ha, save, save aldı.
Aha save aldı. <laughs>
Ee, suyu atla gel.
Güzel hileydi kardeşim. <chuckles> O ne lan?
Her zaman, her zaman.
Nereden düştüm?
<laughs> Kanka bunu su, su edip bence bununla kayacağız. Gel birlikte yapalım.
Kanka nereye gittin bu arada?
Gel gel buraya.
Seni göremiyorum.
Arkandayım, arkandayım gel. Bunu suya edip bence bununla kayacağız suda.
Heh. <chuckles> Tipe bak.
Hadi gel. üç, iki, bir, it. İtemedim ki.
Alttan çekersen öne düşer zaten.
Alttan çekersen düşer de. Olmadı. Kanka bir anda şöyle.
Şöyle bir şey yapıyorum. Şöyle ben asılayım, buradan çekeyim. Ya dümdüz at ya denize.
<laughs> Tutamıyoruz.
Alttan tut. Ha böyle it normal ya. Ah.
<laughs> Lan oğlum nasıl kaldı orada?
Boğuluyor. Ah.
<laughs> La gidiyor. Bak gel. Gel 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 gel. Gelemedik ki. <laughs> Kalk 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 öyle.
Elimden tutsana.
<laughs> Oh.
Kafamı tutsana beni.
<laughs>
Kanka beni tut çek.
La oğlum ben kaldım, gidemedim ki. Ha. Ben buraya oraya zıplarım ya. Allah! Merhaba. <laughs> Gel.
Kanka beni tutup çeker misin?
Bırak kendini, bırak.
Bıraktım, bıraktım, bıraktım.
<laughs>
Eyvallah.
Bunu bir taş yak bakalım. Bir yere götürüyordur bunu kesin. İki taneymiş lan. Ne nereye gideceğiz sence? Gel devam et. Bence kaymaya devam edeceğizdir ya.
Yani bunlarla biriyle sen biriyle ben mi? Nasıl olacak?
Ne bileyim. Bıraktım. Atladım üstüne.
Evet arkadaşlar, burada ilk bölüm bitiriyoruz. İkinci bölümde çekeceğiz tabii ki. Kendinize iyi bakın. Bay bay.